Onu şu anki durumuyla ön saflara göndermeli miyiz gerçekten?
Onu daha iyi tanı.
Lina van der Meer, kod adı Vlinder, rolü destek sağlamaktır. Vlinder, G T I Avrupa'dan gelen ilaç araştırmaları konusunda uzmanlaşmış bir tıp uzmanıdır. Kendisi üstün bir tıbbi uzmanlığa ve aynı zamanda güçlü bir sorumluluk duygusuna sahiptir. Vlinder'ın sağlık dronları hedeflenen bir alana konuşlandırılabilir. Takım arkadaşlarının canını yenileyen ve onlara adrenalin takviyesi sağlayan tıbbi nanobotlar yener. Kendisine de konuşlandırılabilir. Sınırlı bir süre boyunca onu takip ederek sağlığını sürekli yeniler. Yel değirmeni sis bombaları, jest kontrollü teknolojiyle yönlendirilir. Bir yüzeye çarptığında bombalar duman bulutu oluşturarak takım arkadaşlarına siper sağlar.
Sis atıldı.
Vlinder'ın çırpınan kurtarma İHA'ları düşen takım arkadaşlarını otomatik hedefleyecek. Konuşlandırıldığında tıbbi enjeksiyon yapacak. Enjeksiyon yapıldıktan sonra Vlinder düşen takım arkadaşını elle canlandırabilir.
Anladım seni.
Konuşlandırma sırasında İHA'lar aktif savunmalarını da kullanabilirler.
Bu taraftan.
Her konuşlandırmada bir patlama hasarını otomatik olarak emerek ve Vlinder'ın güçlendirme etkisini uygulayarak.
Nasıl gidecek? Bilim insanları gibi görünüyor. Kurtarılmaya hazır. Yanındayım. Etkisini gösteriyor.